Teala anna ve ankum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Bakara suresinin dördüncü sayfasını okuyacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ Vav harfinde dudaklarımızı ileriye götürüyoruz. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ Şın harfini akıttık. Ra harfini ince okuyoruz. Ve beşşirillezîne Zel harfini peltek okuyoruz. Amenu ve amilussa ve amilussa ve amilussa. Lam harfinde dudaklarımız ileride, sat harfinde geriye çekiyoruz. Ve amilussalihati enne lehum. Nun harfini bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Şeddeli nunlar hem idgamı misleyn hem idgamı me'al gunne olur. Bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Yine aynı şekilde cennetin bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Cennetin te ihfa olur. Bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Tecri min tahtihal enhar. Ra harfini kalın okuyoruz arkadaşlar. Buyurun bu secavendi beraber okuyalım. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ Tecri min tahtiha'l enhar. Kullama ruziqu minha min themeratir rizqa rizqan qalu hâzellezî ruziqnâ min qablu ve utu bihi muteşâbiha. Kullama kef harfinde dudaklarımız ilerideyken lam harfinde geriye çekiyoruz. Kulle, kulle, kullama ruziku. Ra harfi kalın, Z harfi keskin ve ince, Kaf harfi kalın. Ruziku, ruziku. Minha min se. İhfa olur. Bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Semera, semeratirri. Değerli arkadaşlar, buradaki iki esreyi Ra harfine çeviriyoruz. Şeddeli bir ra okuyoruz. Bu idgamı bila gunne olur. Min semeratir rizqa, semeratir rizqa. Ra harfini ince okuduk. Z, Z harfini keskin bir şekilde okuyut, okuduk. Kaf harfinde de met tabii olarak duruyoruz. Geçiş halinde ise rizqan qalu ihfa olarak geçeceğiz. Rizqan qalu hâzellezî ruzikna. Buradaki zel harflerini peltek okuyoruz. Hâzellezî ruzikna. Ra harfi kalın. Ruzik. Z harfi keskin ve ince. Ruzikna. Kaf harfini kalın okuyoruz. Ruzikna min qa. İhfa olur. Bir buçuk elif miktar tutuyoruz. Min qablu qablu. Galgalesini yaptık. Qablu ve utu bihi muteşabiha. Değerli arkadaşlar, burayı beraber okuyalım.
Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hâzellezî ruziqna min qabl. هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. ولهم فيها Meddi muttasıl, meddi munfasıl olur. Özür diliyorum. Meddi munfasıl olur ve dört elif miktarı med olunur. Ezvacum. Bakın burası idgamı me'al gunne olur. Bir buçuk elif miktarı tutuyoruz arkadaşlar. Ve buradaki cimde dudaklarımız ileride. Yine aynı şekilde mim de ötre olduğu için dudaklarımızı kesinlikle çekmiyoruz. Dudaklarımız ileride kalıyor. Ezvacum Ezvacum mutahha mutahha T harfini kalın okuduk. Mutahharatun ve mudahharatun kelimesini tekrar tekrar okuyalım arkadaşlar. Mutahharatun ve mutahharatun ve H harfi ince, R harfi kalın, T harfinde iki ötre var. Vava geçerken bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. İdgamı me'al gunne olur ve burnumuzdan gunne sesini de getiriyoruz. Mutahharatun ve hum fiha halidun. Buyurun burayı beraber okuyalım. Ve lehum fiha ezvacun mutahharatun ve hum fiha halidun.
İnna Allah la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha. İnna Allaha, nun harfini bir buçuk elif miktarı tuttuk. Lafzatullah'ı kalın okuyoruz. İnna Allaha, inna Allaha la yestah tahyi'e. Meddi munfasıl olur. Dört elif miktarı med ediyoruz. Dört elif miktarı çekiyoruz. Eyye, eyye idgamı me'al gunne olur. Bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Ey yadribe, dat harfi kalın. Ey yadribe, R harfi ince okuduk. Meselen bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Ma ba'uzaten fe ihfa olur. Bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Fema fevkaha. Buyurun şimdi beraber okuyalım. İnna Allah la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ Şeddeli olan mimler idgam-ı misleyn me'al gunne olur. Bir buçuk elif miktarı tutulur arkadaşlar. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اَلَّذ۪ينَ zel peltek آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ فَيَعْلَمُونَ enne bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Ennehul hakku hakku H harfinde dudaklarımız normal. El hakku Kaf harfinin harekesini vermeden cezimli olan kafta hemen dudaklarımızı ileriye itiyoruz.
Ennehul hakku el hakku min rabbihim. Bakıyoruz arkadaşlar, burada nun-i sakin ra harfine uğramış, idgamı bila gunne olur. Ve buradaki nun harfini ra harfine çeviriyoruz. Mir rabbihim ve kalın okuyoruz. Mir rabbihim. Buyurun beraber okuyalım. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا وَأَمَّا bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا كَفَرُوا فَيَقُولُونَ فَيَقُولُونَ مَاذَا Meddi munfasıl olur. Dört elif miktarı çekiyoruz. مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ Eradallahu dallahu Lafzatullah'a kalın okuyoruz. Bihâzâ mesele. Zel harfi ve S harfini peltek okuyoruz arkadaşlar. Buyurun bu ayet-i kerimeyi beraber okuyalım. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. Yudillu, yudillu. Dat harfi kalın. Y harfinde dudaklarımız ilerideyken dat harfinde geriye çekiyoruz. Ve lam harfinde harekeyi vermeden dudaklarımızı tekrar ileriye ittiriyoruz.
Yudillu yudillu bihi kethiran ve Ra harfi kalın. Kethiran ve burnumuzdan gunne sesini getirerek buradaki idgamı me'al gunneyi de yapıyoruz. Kethiran ve yehdi bihi kethira. Buyurun beraber okuyalım. Yudillu bihi kethiran ve yehdi bihi kethira. Ve ma yudillu bihi illel fasiqin. Ve ma yudillu yudillu bihi Meddi munfasıl olur. Dört elif miktarı med ediyoruz arkadaşlar. İllel fasiqin. Yine sin harfini ince okuyoruz. Fasiqin ve kaf harfini de kalın okuyoruz. İllel fasiqin. Buyurun son secavendi de beraber okuyalım. Ve mâ yudillu bihi illel fasiqin. Sadakallahul azim.